Biz de yanıldık ama en güzel yerinde yarım kaldı. Hadi gel bir kibrit çak şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın. Nereye doğru baksan orada hep sen varsın. Bu sensiz de ayrıldık. Aşk meğer bir oyun sandık.
Endişeye mal yok endişeye. Sen ne dilersen gerçek olur. Daha ise ev yolunda kuştu kavis mi? Çocuktun tabii ki basitti dert. Kimi ise büyür ve nasip bu der. Bu dünya senin çek herkese res çekil her şeye gidersen teklemeden. Düşlerin yakmış.
Ararsam kulakların değil kalbin çınlasın. Yıllar sonra bir gün seni ararsam kulakların değil kalbin çınlasın. Ardından bakıp da öylece kalan gözlerimde donmuş iki damlasın, iki damlasın, gözlerimde donmuş iki damlasın. Ardından bakıp da öylece kalan gözlerimde donmuş iki damlasın, iki damlasın, gözlerimde donmuş iki damlasın.
Ahımın rüzgarı.
Gönülden seviyorsun, mutluluk istiyorsun, ne diye gizliyorsun? Sen aşıksın arkadaş, Allah yardımcın olsun, derdine derman bulsun, laf aramızda kalsın. Sen aşıksın arkadaş, aşıksın, aşıksın, aşıksın. Sen aşıksın arkadaş, aşıksın, aşıksın, aşıksın. Gözler yalan söylemez, gözler yalan söylemez. Sen aşıksın arkadaş. Harikasınız. Teşekkürler ediyorum. Güzel alkışlarınız, kıymetli alkışlarınız için. Sevgili misafirler, değerli dostlarımız. Ve tabii ki Fevziye Spor'un değerli üyeleri, değerli başkanım, değerli dostlarımız, hoş geldiniz, şerefler verdiniz bu güzel geceye. Neyi kutluyoruz? kırk birinci yıl dönümümüzü kutluyoruz efendim. Nice nice kırk birleriniz olsun inşallah. kırk bir kere maşallah. Alkışlar başkanıma gelsin. Fevziye Spor'a gelsin. Vallahi ben davet ediyorum bak. Hayatta olmaz. Özellikle istediler. Şarkıyı bu yüzden okuyorum. Solmadan gel artık aşkın gülü, olsa da konuşsa Kalbimin dili, küçücük dünyamda bir bir sensin. Görünmez yazıyla yazdım kalbime. Solmadan gel artık aşkımın gülü. Olsa da konuşsa kalbimin dili. Küçücük dünyamda bir bir sensin. Görünmez yazıyla yazdım kalbime. Hazır mıyız? Hep beraber. Böyle bir aşk görülmemiş. Helal. İşte ne de bundan. Arasalar bulamazlar ya da göremezler seni yazdım kalbime. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada var. Geçmişte ne de bundan sonra da var. Arasalar bulamazlar ya da göremezler seni yazdım kalbime. Oturanlar, dans edenleri alkışlar mıyız en kuvvetlisinden? Helal. Nasıl sevgilim, görün de bakın. Sevgilim seninle buluşmam yakın. Unuttum desem de inanma sakın. Anılarla yazdım seni kalbime. Gençler, hazır. Şimdi. Böyle bir aşk görülmemiş. Ne geçmişte ne de bundan. Arasalar bulamazlar ya da göremezler seni yazdım kalbime.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra. Arasalar bulamazlar ya, göremezler seni yazdım kalbime, göremezler seni yazdım kalbime, göremezler. Devam mı? Ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, biz ayrılamayız. Çok çok teşekkürler ediyorum. Harika bir isteğim daha var. Müsaadeleriniz varsa eğer, Akşam Güneşi diyoruz hep beraber.
Bravo. Yaşa.
Kulübümüz Fevziye Spor'un kırk birinci yaşını kutladığımız bugün yönetim kurulum adına hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ebediyete intikal edenlerin, edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık ve esenlikler temenni ediyorum. kırk bir yıl önce kurulan Fevziye Spor Kulübümüzün başarılı olacağına, yeni sezonda şampiyonluklara ulaşacağını, yeni kupalar kazanacağımızdan asla şüphe duymuyorum.
Alkışlar gelsin efendim. Güzel pastamıza gelsin. Harikayız. Alkışlar. İbrahim Bey.
Sağ solu kes. Kabuslar gerçek.
Muhteşem.
Rokette kardeş. Param kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes.
Gençler.
Bakın buraya.
Yolculuk nereye? Dinlemeden kendini.
Abla ben bir elliydim değil mi? otuz bir, altmış bir, seksen iki, doksan beş, dokuz, altı, yedi, on,
Muhtemelen.
altmış bir, altmış bir, altmış bir, iki, üç, santim daha fazla.